Evet, yine bir tanıtım videosundayım. Arkadaşlar, bir tane al beni futbol topum var. 2023'e benziyor. Arkadaşlar ben normalde yarın 12'de atacaktım da yarın aklıma daha güzel bir video geldi arkadaşlar, o yüzden bunu şimdi atacağım. Evet, şimdi böyle bir tane 2023'üne işte 2023 futbol topuna benzeyen bir tane o top var işte. Bir tane de ne bu, Juko muydu? Bir dakika. Ha yok, bu Tepesan. Bir dakika. Neydi bu, Juko mu? Aynen, yok. Ha yok lan, pardon. İkon. Evet. Evet, burada bir tane İkon diye bir tane plastik topumuz var. Şimdi arkadaşlar yarınki videodan size biraz daha bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar yarın bunu bir de yanıma farklı bir tane top alıp arkadaşlar halı sahada oynayış videosu çekeceğim. Herhalde yarın kramponumu herhalde şey yaparım, giyerim herhalde. Hatta size şu kramponumu da göstereyim. Evet arkadaşlar, bir tane şöyle sarı bir kramponum var. Bir tane şöyle siyah sport marka bir tane var. Ben bunu ben bunu 200 TL almıştım. Ben bunu da bir tane arkadaşımdan aldım bugün. Komple bana verdi. Çivili ikisi de. Bunun bayağı çivisi var da. Bunun ikisi bayağı erimiş arkadaşlar. Şeyleri falan altı. Her neyse arkadaşlar. Bu seferki videom bu kadardı. Arkadaşlar zaten yarın oynayış videosu çekeceğim için yarın herhalde bunu giyerim. Herhalde. Şimdi yarın bu ikonu, bir de bu Albani'yi alırım. Bir de yanıma bir tane ayrıyetten farklı bir tane top alırım. Ama arkadaşlar herhalde şu voleybol topu alırım herhalde yanıma. Ve bunu yarın sabah çekeceğim arkadaşlar. Sabah saat 9'da. Çünkü arkadaşlar öğlen vakti falan çok fazla kişi oluyor ve çok eser herif falan oluyor arkadaşlar. O yüzden de Bu videoyu sabah saat 9'da çekeceğim ve saat 12'de atacağım arkadaşlar. Like atıp abone olursanız arkadaşlar ve 500 abone olduğumuz zaman bir tane istediğiniz bir topu hediye edeceğim. Futbol olur, basket olur, voleybol olur. Hatta plastik bile olur. Yani fark etmez. Arkadaşlar. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.